Arkadaşlar biz şimdi arkadaşlar biz şimdi bir tane TikTok'ta TikTok'a bakarken bir video bulduk. Onu söyleyeceğiz. Ezberledik de. Umarım güzel olur. Hadi bakalım. Önce kardeşim söyleyecek.
Senin kokun başka. Boş ver güç birader. Boş ver güç birader. Boş ver güç birader. O baba baba baba. Elimi artık bırakma baba. O baba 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 bırakma. Bitti.
Evet arkadaşlar bitti. Şimdi ben söyleyeceğim. Biraz unutabiliyorum. Senin kokun başka. Boş ver Lugus Prada. Boş ver Lugus Prada. Boş ver Lugus Prada.
Birader. Daha yok.
O baba baba elimi art, elimi bırakma.
Elimi artık bırakma baba.
Elimi artık bırakma. O baba baba bırakma. Evet arkadaşlar.
Yani telefon titredi.
Ya ne yaptın ya? Aa. İkra. Ee, arkadaşlar. Şimdi anne bölümünü söyleyeceğim.
Tamam hadi başlayalım.
Önce ben söyleyeceğim.
Hayır ben sen senin kokun başka.
Aynısı.
Boş ver güç birader. Boş ver güç birader. Boş ver güç birader. O anne anne anne. Elimi artık bırakma anne. O anne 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 bırakma.
Şimdi ben söyleyeceğim. Bu arada bunu ben buldum. Kardeşim asla bilmiyor bu şarkıyı.
Yo ben biliyorum.
Ben ben buldum bunu.
Ama ben o baba babayı buldum.
Sen onu buldun, ben de bu kendim uydurdum bu anne şarkısını.
Ha beni de göster.
Ya dur.
Beni de göster.
Şimdi